Ey gayet iyi, senden ne haber?
Ne haber? İyi. Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün şeye gideceğiz. 1000 yıldır gitmek istediğim ama bir türlü gidemediğim. Bu arada şu çileğin fiyatını da 6 lira olarak çekeyim de inanmıyorlar bize. Evet. Buke Garni'ye gideceğiz. Burayı ben zaten duyuyordum da bir toplantı sırasında Leon'un işte sahiplerinden Yasemin Hanım ve Serdar Bey. Onlarla olan diyalogları gayet iyi. Tanıştırdılar bizi. Sonra Yiğit'le Instagram'dan birbirimizi takip ettik. Hep görüyorum güzel şeyler yapıyorlar ama yeni açıldı biliyorsun mekanlar. Biz de bir iki yere gittikten sonra bugün saat 14 için randevulaştık.
Aynen.
Aslında benim için tehlikeli bir saat. Bu saate kadar aç kalmak beni her zaman inanılmaz sinirli
Bugün kahvaltı yapmışsındır ama.
bir hale getiriyor. Evet yaptım ama sonuçta rutin saatlerde kahvaltı yapıyoruz. 12.30 gibi en kötü yemeğe koşmamız lazım.
Aynen.
Şimdi Alsancak'ta yürüyerek o tarafa doğru gideceğiz. Ben konseptini bilmiyorum. Nasıl bir yapısı var?
Yani ben aslında çok önce gitmiştim ilk.
Sofistike yemekler var herhalde.
O zaman başka bir yerdeydi. Böyle bulunduğu bölgede öğlen yemek servisi yapıyor. Bir de ekstra bir şeyler de yapıyor herhalde. Sonra yeni bir yere taşındı. Taş bir binada. Alsancak'ta taş bina da enteresan aslında.
Adı mı Taş Bina? O meşhur bir yer galiba Taş Bina.
Galiba öyle bir şey yani. Aynen.
Çünkü Taş Bina mı Taş Ev mi? Öyle mi?
Taş ev galiba.
Taş Ev ha.
Bina değil adı.
Aynen.
Öğle servisleri var, akşam servisleri de var. Böyle biz bir akşam gittik yeni yerine. Onun üzerinde de 3 sene geçti herhalde. İşte bir tane spesifik bir yemek yapıyor mesela işte dana kaburga. Zaten 5-6 masası var. Hepsine aynı şey servis ediyor diye biliyorum ama uzun süre oldu gitmeyeli ben de.
Ha.
Değişmiş olabilir her şey.
Format değişti mi bakacağız. Yani şimdi gidince o gün ne çıkarsa onu mu yiyoruz? Yani ben tam kaçırdım. Yoksa ha, var.
Ya esnaf lokantası gibi aslında. Çeşit var büyük ihtimalle.
Seçenekler var. İyi bakalım. Aç kalmayız ya biz her türlü.
Kalmayız canım.
Zaten bizim için kriter iyi yemek ve işte muhabbet. İyi esnaf. Bunun arkadaşlar da öyle olduğu için biz her türlü mutlu oluruz.
Aynen.
Yasin'e bakıyorum. Yasin'e seslenir misin? Mekana gitmek için alternatif bir yol seçti Yom. İyi de yaptı.
O hem de pazar var bak bugün şansımıza.
Aynen bunu da anlatırız. İzmir'imizin güzide alanı fuar alanındayız. Yani bir yandan potansiyeli tam olarak kullanılamadığı için üzülüyorum. Bir yandan da bu potansiyeli kullanılsa buranın biliyorum ki rantçı zihniyet anasını ağlatacak.
Anasını ağlatacak.
O yüzden böyle kalsın diyorum. İzmirliler aslında memnun ama ya şurada bir bina var mesela 1000 yıldır aynı. Çok atıl şeyler var. Eleştirmek istemiyorum. Yani bu haliyle kalması bize kalmasın da bu haliyle kalsın.
Aynen.
Genelde İzmir mantığı böyledir. Şimdi burada Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı ve yerel üreticileri desteklediği bir pazar yeri var.
Pazar var.
Kısa bir fuar turundan sonra.
Göbekli iki adam için kısa bir fuar turu tabii. Soluk soluğa kaldık. Aa, burada bir tabela var. Böyle bir bina var.
Aynen.
Vay be, müthiş.
Birkaç farklı şey de var içinde işte. Spor salonu var.
Ya burada böyle yerler görünce bu neler yaşanmıştır burada diyorum ya.
Aynen, eski bir yapı. Ne vardı kim bilir.
Ben bile böyle geçmişe bağlı bir tipim. Mesela yıllar önce açtığım bir dükkana gitmek ya da atıyorum yurt dışında yaşadığım bazı dönemlerde o evler, o banklar falan böyle çok bağlıyım o günlere. Benim gibi adamlara histological deniyormuş. Böyle geçmişe bağlı. Sürekli böyle oradan haz alan adamlara. O yüzden ben ne zaman tarihi bir yere gitsem çok böyle hislerim çok karışıyor. Çok güzel oluyor yani. Gidelim. Şunu takalım. Hayda, bira da varmış ya.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar. Vay. Vay vay vay.
Hoş bulduk. Nasılsınız Teoman Bey?
Sağlığımı getirince ben de.
Ne haber? Hoş geldiniz ya.
Selam.
İyidir, senden ne haber?
Eyvallah. Arda'cığım ne haber?
Ne haber?
Nasılsın?
İyidir.
Selam. Ne haber?
Selam. İyi Eren. Sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
Gayet iyiyiz.
Hepsine bir takım yaptık. Ne yapıyorsunuz?
Bir de şey diyorlar, koronavirüs şeyle virüsler kendi arasında konuşuyormuş.
<laughs>
Şunu yaptığında geçmiyor zannediyor bunlar diyormuş. Ne güzel. Nasıl bir yer burası? Ben ilk kez geliyorum ve bu...
Burası komple bir taş ev aslında yani.
Evet.
Sadece buradan ibaret olmayan.
Arda yaklaştırsana, duyulmayabilir.
Bu ben de gelirim ya.
Yok biz geliriz ya, ne demek.
5 tane işletme var burada. Hepsi birbirinden bağımsız. Spor salonu var. Taşçı var. İşte bizim işlettiğimiz karı koca restoranımız var. Öyle güzel 56'dan kalma bir taş ev.
O 56.
Buranın dokusunu buranın sahibi Bülent Bey korumuş. Biz de üzerine biraz yemeklerimizle, işte biraz yaptığımız şarap tadımlarıyla falan bir şeyler koymaya çalıştık. Öyle güzel bir ortam olmuş burası.
Burası ikinci yeriniz mi?
Burası üçüncü yerimiz.
İzmir'de üçüncü.
Ondan önce evden çalışıyorduk. Evden paket servis yapıyorduk. Sporcu beslenmesi. İlk açtığımız yer de sporcu beslenmesi üzerineydi.
Aa.
Hemen burada yurt dışı kargonun yanındaydı o da.
Çok güzel.
Ondan sonra Ege Sağlık Vakfı'nın yanına taşındık. İşte doktorlar öğle yemeklerinde ya sadece sporcu yapmayın biz de bir şeyler yiyelim, düzgün yemek bulamıyoruz dediler. Oraya geçtik. Bir iki yıl orayı işlettik. Ondan sonra da zaten buranın mal sahibi bizim müşterimiz de aynı zamanda. Oraya kaydık otomatikman.
Bir şey rica edeceğim. Şunu biraz kısabilir miyiz? Çünkü sonra şeyi soracağız. Bu isim çok egzantrik.
Buke Garni.
Evet.
Buke Garni, Banu'nun mutfak sanatlarında okurken ki hepimize bir bitirme projesi yaptırıyorlardı.
Heh.
Oradaki hayali restoranının adıydı.
Heh.
Oo.
Orayı açıyoruz.
Orayı açıyoruz. Bir şekilde anlatıyoruz işte fizibilitesini, maliyet hesaplarını yaparak bir restoran nasıl açılır anlatıyorduk.
Hı hı.
Hayaldi gerçek oldu. Onu
Çok biz şimdi nasıl konsept, menü mü var, bir şeyler mi çıkıyor, ne yiyoruz?
menü var. Belli günler yaptığımız özel yemekler oluyor.
Hangi günler ne çıkıyor mesela özel?
Mesela salı ve perşembeleri, bu pandemi olmadan önce cumartesileri boyun tandır yapıyorduk mesela.
Aa, doğru, evet hatırlıyorum onu da.
Aynen öyle.
Aynen.
Bugün de vardı. Bir iki masa olunca bitti. O tarz yemekler yapıyoruz. Yani mevcut bir menümüz var ama biz sürekli denemeler yaptığımız için o denemelerin de insanlarda nasıl bir izlenim uyandıracağını öğrenmek için onlardan da servis ediyoruz. Zaten bu da bir sonraki aşamadaki menüyü tekrar oluşturmamız için yardımcı oluyor bize. Ön ayak oluyor.
Güzel.
Bugün taze makarnalardan klorciyon var mesela.
Aynen.
Çok güzel.
Peynirli, cevizli, fesleğenli.
Süper.
Ondan
Ondan yapacağız.
Yeriz.
biz birkaç bir şey düşündük sizin için.
Tamam.
Hem denemeniz, tatmanız açısından.
Tamam, yeriz yeriz biz her.
Ama menüye de bakın yani.
Aynen, siz bakın hani
Menüye de bakarız.
Kafanızda şey yapın.
belki canınız çektiği
Bakın.
Ama biz zaten yani böyle bir fan varken o seçer bizim için.
şey olur.
Biz yeriz. Yani bizim öyle geri çevirdiğimiz yemek yok.
Serdar da bize bırakır.
Seçeriz ya beraber.
Aynen.
<laughs>
Böyle bir sınırda gidiyor.
Ben mesela biraz sürekli geldiğim için şımarıyorum arada. Diyorum ki ben şöyle bir şey istiyorum abi.
Yani şaşırtın beni hadi.
Uyduruyorum bir şey. Abi yap sen ne yapıyorsan yap. Böyle iyi çünkü fark etmez. O bir sabah getiriyor böyle. Önce bir izliyoruz beraber. Yemesek mi falan diye sonra
Ondan sonra.
Sonra fotoğrafını çekip paylaşıyor arkadaş.
dalıyoruz böyle.
Başkaları da istiyor.
Ondan sonra diyor ki biz bundan istiyoruz. Yok diyoruz o. Sadece özel
Müşteriler biraz sıkıntı.
Ha, öyle.
müşterilerimize var. <laughs>
Ondan sonra Serdar'ı yiyeceğiz.
Sürekli gelmeniz lazım.
Özel müşteri olma kriteri kaç ziyaretten sonra?
Ben haftada 2 gün buradayım en az.
Ya bir tatlı gülüş yetiyor aslında.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Peki.
Evet, hepsini yedireceğiz.
Hadi bir şeyler yiyelim.
Fazla mı geldi?
Hadi.
Uç kısmı karış.
Evet, neden seviyorsun? Bize de neden sevdiriyorsun kardeşim?
Abi burada mesela hani herhangi bir, mesela ben burada en çok yediğim şey tavuk göğsü bir bol var.
Benim çağır.
Tamam mı? Tavuk göğsü ben hiç yemem yani normalde. Ama adamlar bir sos yapıyor abi üstüne, tamam mı? Ya o tavuk göğsü pamuk gibi oluyor. Kurutmuyorlar. Şimdi orada işte ufak nüanslarla herhangi bir bir sürü biz ilk geldi aslında ev yemekleri yok değil mi?
Ben ev yemeği var sanıyordum yani geldiğimizde.
Evet. Mesela kuru fasulye yiyorsun ya. Normal kuru fasulye yemiyorsun mesela. Yani bu Garni'nin en keyifli kısmı o. Yediğin her şeyde ufak bir ya baharattır ya bir tatta bir farklılık vardır. Alıştığın dışındadır ve
Şu zaten maldan anlayan adam şu an şunun parlamasından, ondan sonra işte Frank, susam, aşağı yukarı bizim burnumuza gelen kokuyu az çok bilen adam tahmin ediyordur.
görüntüden belli oluyor.
Şu sürpriz aslında, ben onun kokusu bana gelmedi. Şimdi bakacağız.
Bir daha işte bu detaylar var. Şu yaprak, bu susam, bu yeşilliğin varlığı benim çok hoşuma gidiyor yani.
Adam aşık ya mekana.
<laughs> Mesela bunun adı sandviç ama.
Ben onun suyunu şey yapacağım, tüketeceğim bir dakika.
Tabii öyle mi?
Yani alırız alırız.
Tamam. <laughs> Kalsın o zaman.
Bir dilim ekmek bırak. <laughs>
Oh. Şimdi ağzımın <laughs> şapurdatmaları ve şeyler hep çıkıyor.
Biri anlatmayacak mı bize bunu ya? Sen mi anlatacaksın paşam?
Ben anlatmayayım ya.
Lütfen ne yiyoruz?
Şimdi bu bizim etli bukeviçimiz. Etli sandviç tandır etinden yapıyoruz. Uzun ağır ateşte pişiriyoruz etimizi. Ekmeklerimiz zaten bütün ekmeklerimiz bize ait. Kendimiz yapıyoruz sandviç ekmeği.
Öyleymiş evet.
Bu şekilde. Şimdi siz rahat etli bukeviç.
Teşekkür ederiz. Adı ne dediniz bunun?
Bukeviç.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Genele düşürdün yiyor.
Bir şeyler düşüyor.
Abi üstü bakar mısın? O kadar dolu ki bunu nasıl yiyeceksin zaten? Dökmeden.
Keseceğim abi.
Tavuğu elleydi biraz önce
Tavuk.
Ha.
Serdar Bey.
Tabii.
Şimdi de sandviçi de çatal bıçakla yiyor.
Ben o konuda eleştiri yapmak istemedim.
Perişanlık oluyor abi bunları görünce.
<laughs>
<laughs>
Tabii kaydedildiği için heyecanlandım orada.
Adam komple paradoks ya.
Müthiş, müthiş.
İyi misiniz?
Çok
Nasıl?
Gayet iyi.
iyiyiz. Mutluyuz.
Şahane.
Şimdi ne yiyoruz?
Biz mutlu. Bu kaburga ağır ateşte pişmiş. Altında pancarlı buğday risotto var. Sebzeler yani bu çok garnitür işte yani hani böyle sıradan gelebilir insanlar ama biz etin içinden çıkan yağ ile bunları karamelize ediyoruz. Ondan dolayı ayrı bir raiha katıyor, ayrı bir lezzet katıyor. Hem de böyle ağır bir eti dengeleyen güzel bir garnitür bizce.
Vallahi müthiş.
Yani bir sebebi olmalı tabakta. <laughs> Serdar Bey.
Abi ben biliyorsun para peşi çalışıyorum.
Siz öyle baktınız yani.
<laughs>
Aynen. <laughs>
Marka elçisi.
Bu çok güzel fotoğraflık görünüm abi.
Krokanı var.
Senin sesin çok az geldiği için ben anlatacağım burada. Bal kabaklı cheesecake ve üzerinde beyaz çikolata ve
Krokan.
Krokan.
krokan varmış. Şimdi bunun eşliğinde sen bize Buke Garni'yi, artıları eksileri, ıvırı zıvırı, tırıvırısı şöyle bir anlatsana.
Zaten şöyle, biz seninle yolda konuşurken benim çizdiğim projeksiyonda apayrı bambaşka bir yemek yedik bugün. Yani ben dedim ki esnaf lokantası tarzında ama bir şeyler de yapıyorlar dedim ama olay öyle değilmiş. Buradan bunu konuşurken de yani burada bir eksiklik olduğunu konuştuk masada. Yani hani kendilerini anlatamıyorlar birazcık sanki. Çünkü baharatlarını işte özel yerlerden alıyorlar. Bazı mamulleri Urfa'dan, Antep'ten getiriyorlar ama
Bu hikaye de aslında bence klişe. Yani bunu yapan işletmeler de var ama burada başka bir şey var. Onu anlatman lazım.
yani çok özeniyorlar mutfakta.
Evet, evet.
Çok da güzel tabaklar geldi. Zaten göreceksiniz siz de. Ama bunu bu kapıdan içeri girene kadar anlamak pek mümkün değil. Bunu burada anlatmada biraz eksiklik olduğunu konuştuk.
İşte sen şimdi güzel güzel anlatıyorsun. Bence bu videoyu izleyen insanların kafasında Buke Garni ile alakalı ismi bile yani müthiş ya.
Aynen, ismini bile müthiş. O baharat torbası gibi et sularına atılan, içinde işte farklı baharatların olduğu bir kese imiş.
Teoman onu biraz daha farklı içten anlatmıştın.
Aynen.
<laughs> Ben içten anlattım çünkü annem çok yapardı onu.
Daha
Klasiktir böyle bir ip, gıda ipi derler ya.
Hmm.
İşte tarhunu, defne yaprağını, biberiye, kekik hepsini böyle bir avucunda sıkardı, böyle iple bağlardı. Ondan sonra et suyu, sebze suyu yapacağı zaman onun içine atıverirdi. İşte orada buke garni derdi.
Ya bir restoran için daha yani böyle bu kadar güzel yemek yapan bir yer için daha güzel bir isim olamaz.
Güzel bir isim. Aynen, aynen.
Şimdi burası içeriği kapıda bulması zor. Girdiğinde yani girerken hissettirdikleriyle çıkarken hissettirdikleri arasında fersah fersah fark var. Beni uzun zamandır en çok şaşırtan restoran oldu.
Hem de Alsancak'ta yani.
Hem de Alsancak'ta belki yani bilmiyorum rotamızın dışında olduğu için mi ya da yani tam işte sebebini bilmiyorum ama analizi sen yaptın. Bence Buke Garni'nin kendini yaptığı ürünleri böyle iyi tanıtamaması değil de işlerinin o ya mutfakta çok olmaktan, orada çok ilgilenmekten belki de bununla alakalı bir aksiyon alamamaları.
Aynen.
Ama bunu biz söylemiş olalım. Yani buraya girdiğinde İzmir'deki en iyi yemeklerden bazılarını, yani burada yapılan yemekler İzmir'deki en iyi yemeklerden bazıları. Seçenek de bol. Bazı günler çıkan özel yemekler de var. Menüden de seçim yapabiliyorsun. Biz bir mekanı bu kadar övüyorsak bir çok iyi olduğu içindir. İki de çok iyi insanlar işlettiği içindir. Onlar burada olmadığı için şimdi gıyaplarında güzel şeyler söyleyebiliriz. Biz cheesecake'le mevzuyu kapatıyoruz.
Kapatıyoruz.
Senin dişinde şey kalmış maydanoz. İnşallah bu senin için sorun oluşturmaz.
Yok, olmaz.
<laughs> Herkese sevgiler.
Onun normal hali zaten. Sürekli yemek yediği için.
Bu Coca-Cola da öyle bir yere dolap koymuş ki inşallah sponsor olur <laughs> bizim bu organizasyona. Yiğit, bir el sallar mısın son videoyu kapatırken? Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Heh, hanımefendi de geldi. O şahane, tamam.